Herkese merhaba, ben Hilal Demirel. Bugün birlikte kış makyajı yani soğuk makyaj yapacağız. Ice Make-up diye geçiyor daha çok. Videoya geçmeden önce hala Newwell'in YouTube kanalına abone olmadıysanız abone olmayı, daha çok böyle videolar görmek için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk olarak güneş kreminden başlıyoruz. Yaz kış kullanıyorum, hiç fark etmiyor. Hem de bu sayede cildim nemlenmiş oluyor. Göz çevresinden başlayacağım. Yine bu yüksek güneş korumalı ürünü kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kapattı. Aynı zamanda zaten bir sürü de bakım yapıyor. Çok bonus bir ürün bence bu. Ağır bir makyaj olmayacak. O yüzden kusurlu gördüğüm yerleri normal kapatıcıyla geçiyorum. Uzun zamandan beri severek kullandığım ürünlerden bir tanesi. Çok değil, sadece yanaklara hafif bir şekilde kontür geçeceğim. Unutmuyoruz, bu makyajda özellikle önde olması gereken renkler pudra, pembe, işte böyle kırmızı renkler. Çünkü soğuktan üşümüşüz vibe'ı vereceğiz ve yanaklarımız al al olmuş gibi olacak. Doğru mu söyledim? Şimdi kontürü bu şekilde yukarı doğru dağıtacağım. Göz makyajına geçmeden önce yüzümü bir transparan pudrayla geçeceğim. Bu kısımda daha keskin bir hat görmek istiyorum. Transparan pudrayla yine buraya geçiyorum böyle. Gözümün katlanma çizgisine bu likit allıktan geçeceğim. Bence güzel görünüyor. Çünkü niye olmasın? Çok değil, hafif dokundurdum zaten yeterli oluyor. Evet ya, bu görüntüyü istiyordum işte. Peki bu renklerin güzelliği ne? Şu iki rengi karıştıracağım ben ama sadece gözümün şu kısmını uygulayacağım. İnce bir eyeliner çekiyorum. Göz pınarlarıma nude bir kalem geçeceğim. sıfır yirmi sekiz numara. Alt kirpiklerime gri kalem geçiyorum. Bu da sıfır on üç numara. Maskaram. Şimdi ise bolca allık sürüyoruz. Bolca. Yine biraz önce göz üstüme sürdüğüm allıktan süreceğim ki aynı renk olsun yüzüm. Abartmak deyince de ben. Bazı yerlere highlighter geçeceğim. Göz pınarlarıma da sürüyorum. Son adım dudaklara geçtik. sıfır otuz bir numara dudak kalemi efsane bir kalem. Altla üstün farkına bakın istiyorum. Son olarak gloss geçiyorum. Evet, bitti. Makyajım bu şekildeydi. İşte şu an gerçek anlamda tamamlanmış oldum. Makyajı bir de yakından görün istiyorum.
Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrardan takip etmediyseniz kanalı takip etmeyi ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.